Merhaba arkadaşlar. Uluslararası Sosyal, Siyasal ve Mali Araştırmalar Kongresi'ne hoş geldiniz. Ben Doktor Öğretim Üyesi Fatih Karasaç. Öncelikle zor süreçlerden geçtiğimiz bu dönemde kongrenin yapılması için yoğun çaba gösteren kongre düzenleyicilerine teşekkür ederim. Bugün Türk vergi sisteminde kurumlar vergisine ilişkin vergi harcamalarının Türkiye ekonomisine etkisinden bahsetmeye çalışacağım. İlk olarak vergi harcaması kavramına değineceğim. Özellikle yerel ve uluslararası literatürde vergi harcamasına ilişkin yapılan tanımlamaların bir kısmına değinmeye çalışacağım. Sonrasında bu tanımlamalar ve uygulama bağlamında ortaya çıkan vergi harcaması türlerine değineceğim. Son olarak kurumlar vergisine konu olan vergi harcamalarının Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından 2021 kamu harcaması raporu çerçevesinde kurumlar vergisine konu olan vergi harcamalarının neler olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi <clears throat> biliyorsunuz vergiler devletin sahip olduğu egemenlik gücüne dayalı olarak cebri ve karşılıksız bir şekilde vergi ödemekle yükümlü olan gerçek ve tüzel kişilerden alınan parasal değerlerdir. Devlet tarafından kamu hizmetlerinin sunumu da genel itibariyle kamu harcaması yapılmasını ifade eder. Kısacası kamu harcamalarının yapılabilmesi için egemen güç olan devlet tarafından kamu hizmetlerinden yararlananlardan belirli bir külfete katlanılması istenir. Ödeyenler açısından külfet olan vergilerin devlet açısından kamu harcamalarının finansman kaynağı ve dolayısıyla gelir niteliği taşıması vergi harcaması kavramının kendi içerisinde bir çelişki barındırdığı izlenimini verebilmektedir. Bununla birlikte vergi harcaması kavramının zihinlerde yarattığı ilk anlamın vergi toplamak amacıyla yapılan harcamalar ya da toplanan vergilerin harcanması şeklinde olduğu düşünülebilir. Bir yönüyle kamu harcamalarının içine değerlendirilebilecek olan vergi harcaması, devletin farklı amaçlarla ve farklı uygulamalarla almaktan vazgeçtiği vergi geliri olarak tanımlayabiliriz. Vergi sisteminde yer alan bir takım düzenlemeler nedeniyle toplanılmasından vazgeçilen vergi gelirlerini temsil eden ve bu yönüyle kamu harcamaları niteliğinde olan ancak devlet bütçesine yer almayan vergi harcaması kavramını ilk kez 1960'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanıldığını görüyoruz. Türkiye'de ise resmi olarak vergi harcaması kavramına yönelik ilk belirlemelerin 8. 5 yıllık kalkınma planının hazırlık sürecinde Planın hazırlanmasına ışık tutmak amacıyla oluşturulan Kamu Mali Yönetiminin Yeniden Yapılandırılması ve Mali Saydamlık Özel İhtisas Komisyonu raporunda geçtiğini söyleyebiliriz. Bu gelişmeyi takiben 2001 yılında Maliye Bakanlığı Gelirler Genel Müdürü tarafından yayımlanan Vergi Harcamaları isimli çalışmada vergi harcamalarına ilişkin açıklamalara yer verilmiştir. Uluslararası literatürdeki vergi harcamaları tanımına bakacak olursak, OECD tarafından yapılan vergi harcamaları tanımında uygulanmakta olan vergi yapısında farklı durumların kamusal gelirde yol açtığı azalmalar şeklinde bir tanımlama yapmış. Buna göre gelir hasılatında yaşanan azalışlar, yani vergi harcamaları, ekonomi üzerinde geleneksel kamu harcamaları ve sübvansiyonların ortaya çıkardığı etkiye sahiptir diyebiliriz. IMF tarafından yapılan bir vergi harcaması tanımında ise hükümetlerin gelir toplamını azaltan, standart vergi yapısından ayrılan ayrıcalıklar veya istisna ve muafiyetler şeklinde olmuştur. Yine Dünya Bankası tarafından yapılan tanımda politika yapıcıları tarafından arzu edilen davranışları teşvik eden, standart vergi yapısından ayrılan vergi ayrıcalıkları olarak belirlenmiştir. Vergi harcaması türleri yine dediğimiz gibi tanım, birçok tanımdan ortaya çıkan istisna, muafiyet, indirimler, mahsuplar ve bir takım vergisel kavramlar esasında vergi harcamasının türlerini de oluşturmaktadır. Bu bağlamda istisnayı biz vergilendirilmesi gereken bir konunun vergi dışı bırakılması, muafiyeti vergilendirilmesi gereken gerçek veya tüzel kişinin vergi dışı bırakılması şeklinde tanımlayabiliriz. Yine vergiye tabi gelir matrahının hesaplanması aşamasında gayri safi gelir toplamı üzerinden eksilmesi gereken kalemlere ilişkin kanuni düzenlemeye biz indirim diyoruz. Yine oran indirimlerine ise mükellefler bakımından ödenecek vergi tutarının belli aşamalarda farklılaştırılmasını sağlayan kanuni düzenleme olarak tanımlayabiliriz. Vergi iadesi ise tahsil edilen verginin belirli şartların sağlanması halinde mükelleflere geri ödenmesini sağlayan kanuni düzenleme olarak, vergi ertelemesini ise ödenecek duruma gelmiş verginin tahsilinin sonraki döneme bırakılmasını sağlayan kanuni düzenlemedir diyebiliriz. <clears throat> Şimdi Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın 2021 yayınlamış olduğu 2021 vergi harcaması raporu çerçevesinde özellikle Kurumlar Vergisi Kanunu'nda Kurumlar Vergisi Kanunu için yapılan vergi harcamalarının neler olduğuna değinmek istiyorum. Şimdi Kurumlar Vergisi Kanunu'nun 4. maddesinde yer alan ilk Vergi harcaması esasında ilki kamu kurumlarının sosyal faaliyete ilişkin muafiyeti olduğunu görüyoruz. Burada özellikle A, B ve C bentleri sosyal devlet ilkesi çerçevesinde kamusal yarar göz önünde bulundurularak kar amacı güdülmeksizin giderleri kamu bütçesinden karşılanan faaliyetler olduğunu söyleyebiliriz. Bu faaliyetler kamu idare ve kuruluşları olarak tanımlanan merkezi yönetim kapsamında genel ve özel bütçeli daireler ile il özel idareleri, belediyeler ve köyler tarafından ya bedelsiz ya da çok düşük bedelle sunulmaktadır. Ve bu sunulan hizmetlerinde <clears throat> muafiyet kapsamında olduğunu söyleyebiliriz. İkincisi, kamu idare ve kuruluşları tarafından yetkili idare makamların izniyle açılan yerel, ulusal veya uluslararası nitelikteki sergiler, fuarlar ve panayırların muafiyeti. Bu uygulamalar ile belirli sektörlerin düzenli olarak Ar-Ge faaliyetleri, dünyadaki gelişmeler ve duruma göre sergiler, fuarlar ve panayırlar vasıtasıyla bilgi akışının kolaylaştırılması, sektöre ilgi çekilmesi ve bilimsel gelişmelerin takip edilmesi sayesinde modern yöntemlere uyum sağlanması bu anlamda desteklenmektedir. Yine genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerine ait olup sadece kamu görevlilerine hizmet veren, kar amacı gütmeyen ve üçüncü kişilere kiralanmayan kreş ve konuk evleriyle askeri kışladaki kantinlerin muafiyeti söz konusu. Serbest piyasa faaliyetleri içerisinde kurumların yapmış olduğu kreş, otelcilik, kantin ve büfe tarzı faaliyetlerden kamu kurumları bünyesinde belirli kesimlerin sosyal yönden desteklenmesi amacıyla yapılan kısmı vergiden muaf edilmiştir diyebiliriz. G bendinde TOKİ Başkanlığı'nın kurumlar vergisinden muafiyeti var. Yine il özel idareleri, belediyeler ve köyler ile bunların oluşmuş oldukları birlikler ve veya bunlara bağlı kuruluşlar tarafından işletilen kurumların muafiyeti var. Yine köyler veya köy birlikleri tarafından köylünün genel ve ortak ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla işletilen yerlerin muafiyeti, Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü ile özel spor federasyonlarına tescil edilmiş spor kulüplerinin ve ilgili anonim şirketlerinin muafiyeti, tüketim ve taşımacılık kooperatifleri hariç olmak üzere bent metninde belirtilen kooperatiflerin muafiyeti, kredi teminatı kurumlarının muafiyeti, münhasıran bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetlerinde bulunan kurum ve kuruluşların muafiyeti var. Yani <clears throat> 4. maddenin 1. bendini A'dan başlayıp Ö'ye kadar fıkralandığını görebiliyoruz.
Kurumlar vergisine konu olan vergi harcamalarındaki istisnalar ise yine yurt içi iştirak kazançları istisnası, yurt dışı iştirak kazançları istisnası, tam mükellef anonim şirketlerin yurt dışı iştirak hisselerinin elden çıkarılmasıyla doğan kurum kazançları istisnası, emisyon prim kazancı istisnası, yatırım fonları ve ortakların istisnası, taşınmaz satış kazancı istisnası, bankalara finansal kiralama ya da finansman şirketlerine veya <clears throat> TMSF'ye borçlu durumda olan kurumlar ile bankalara tanınan istisna, bunun gibi yaklaşık 15 tane istisna vergi harcaması raporunda yer almakta arkadaşlar. Kurumlar vergisine konu olan vergi harcamalarındaki indirimler ise yine sanayi sicil belgesine ait KOBİ'lere tanınan indirimli vergi uygulamaları ve indirimli kurumlar vergisi uygulamaları olarak karşımıza çıkıyor. Yine kurumlar vergisi kanunda yer alan diğer indirimler ve muafiyetler, Ar-Ge indirimleri, sponsorluk harcamaları, girişim sermayesi fonu indirimi, Türkiye'de yerleşik olmayanlara yurt içinde verilen ve yurt dışında yararlanılan hizmetlere ilişkin indirim, korumalı işyerlerindeki istihdam indirimi, nakdi sermaye artışları ve diğer faiz indirimleriyle diğer muafiyetler burada yer almakta. Neticede Türkiye'de <clears throat> 2001-2021 yılı içerisinde toplam yapılan vergi harcaması miktarı 231 milyar lira olduğunu görüyoruz ve bu 231 milyarın içerisinde kurumlar vergisine ilişkin yapılan vergi harcamasının 49 milyar lira olduğunu söyleyebiliriz. Türk vergi mevzuatında yer verilen vergi harcamaları genel olarak çok fazla sayıda ve karışık düzenlemeler içermektedir. Bu çerçevede kurumlar vergisinden de vergi harcamalarına ilişkin oldukça fazla düzenleme bulunduğunu görüyoruz. Ayrıca mevzuatımız sürekli değişikliğe uğruyor ve geçici maddelere çok fazla yer veriliyor. Bu durum mevzuata tabi olan mükellefler ve temsilcileriyle mevzuatı uygulayan kamu görevlileri açısından karmaşık bir yapı içermektedir. Diğer taraftan mevzuattaki bir durum zaten denetim mekanizmasının yeterince oluşturulmadığı ülkemizde kayıp ve kaçakların etkin denetimini ayrıca zorlaştırmaktadır. Yine kurumlar vergisine ilişkin vergi harcamaları uygulamaya konulurken gelir dağılımında adaletin sağlanması ayrıca incelenmelidir. Çünkü bu kanuna tabi şirketlerin sahipleri ve ortakları genellikle toplumda orta veya üst gelir grubundaki insanlar olduğunu görüyoruz. Beyana dayanan vergi olan kurumlar vergisi gelirleri toplam vergi gelirimiz içerisinde %9-10 civarı bir paya sahiptir. Bu da oldukça düşük bir oran olduğunu söyleyebiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka sempozyumda görüşmek üzere.